Tamam. Şimdi ben bunun eteklerine güzelce bir ütü basarım.
Çok mu buruşturmuşum?
Yok canım. Ben titizleniyorum ondan. E normal. Her şey dört dörtlük olmalı değil mi? Bak bak, surat asıyor bir de. Seni ihmal ediyorum zannetme.
Benim elbisem hazır mı ki?
Aa ne demek? Tabii ki hazır bir tane. Sabah erkenden ütüleyip asmıştım. Hadi hadi sen gel bana yardım et. Hadi aç bakayım kapıyı. Hadi çabuk kapıyı aç. Çabuk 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 çabuk.
Daha vakit var, ne bu telaş?
Hadi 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 hadi.
Duyan da sen telaş etmiyorsun sanacak.
Senden sonra başımın belası bu olacak.
Babacığım, gömleğin hazır, hadi sen de giyin artık.
Benim hazırlanmamdan ne olacak? Beş dakika sürer. Beş dakika sonra buradayım.
<laughs> Hadi baba.
Hadi Salim. Bir biz kaldık galiba giyinmeyen. Biz de giyinelim.
Daha gelinle damat hazır değil, sakin ol.
Baksana, gelin hanım hazır sayılır.
İyi tamam. Nerede giyiniyoruz?
Gel ben sana göstereyim. Daha Rüya'nın saçlarını tarayacağım.
Sen ne zaman giyineceksin?
En son.
Hmm.
Ben en son giyineceğim.
Meraktan ölüyorum. Ne yapalım, sabrederim artık.
Benimle gelsene bir dakika.
Ne oldu?
Elbisemin altına hangi ayakkabıyı giyeceğimi bir türlü karar veremedim. Bir de sen baksana, bana fikir ver hadi.
Ha, tamam. Tabii bakarım. Ayakkabıdan çok iyi anlarım ben.
Seni çok özledim. Oteldeki odamızı ayırttım. Bu gece orada kalmak istersin diye düşündüm.
Evet, çok isterim.
Rüya'nın okulu olmasaydı onu da alıp bir yerlere giderdik.
Onu almadan gitmeyi tercih ederim.
Evet, güzel prensesimiz hazır.
Oo.
Ama daha ben hazır değilim, giyinmeye gidiyorum.
Ne kadar güzel olmuşsun bir tanem.
Beğendin mi?
<laughs> Bayıldım.
Gördün mü? Sana söylemiştim.
Hmm.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.